Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 1 Haziran 2022. Hızlıca haberlerimize geçiyoruz ama öncesinde yeni ayın ilk gündem başlıkları. Yerli mobil oyun stüdyosu Cypher Games 3.2 milyon dolar yatırım aldı. Erken aşama şirketler için finansal çözümler sunan Deepbyte 2.5 milyon sterlin yatırım aldı merkeziyetsiz borsa platformu Mengata, Paribu Ventures'ın da katılımıyla 4.2 milyon dolar yatırım aldı. Northwestern Üniversitesi mühendisleri şimdiye kadarki en küçük kontrol edebilen robotu geliştirdi. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyor. Cypher Game tarafından aktarılan bilgilere göre girişim tohum öncesi yatırım turunda 3.2 milyon dolar yatırım aldı. Tur Play Ventures liderliğinde gerçekleşti. Alınan yatırım ekibin 6 katını çıkartılması ve ilk casual mobil Merge oyunun geliştirilmesi için kullanılacak. Cypher Game'in ilk yatırım turuna liderlik etmekten dolayı çok mutlu olduklarını ve Cypher ekibinin dünya çapında bir casual oyun stüdyosu olabileceğine emin olduklarını dile getiren Play Ventures ortağı Harry Mena'nın Türkiye mobil oyun ekosisteminin çok güçlü olduğunu da altını çizdi. Erken aşamadaki şirketlerin nakit akışlarını daha etkin bir şekilde yönetmelerine yardımcı olan Dibyte, 2.5 milyon sterlin tohum öncesi yatırım aldı. Dibayt aldığı yatırımla satış, finans, risk, teknoloji ve pazarlama alanlarında 20'den fazla yeni işe alım yapmayı planlıyor. Merkezi Londra'da bulunan Dibayt şimdi al sonra öde modeline sahip. Şirket bu modelle müşterilere abonelikler, pazarlama ve envanter gibi pahalı ticari ödemelerin maliyeti konusunda esnek ve uygun fiyatlı bir geri ödeme planı sağlıyor. Tüm ekosistemin token'larının tek bir platform üzerinden alışverişinin yapılmasına olanak sağlayan Slovak merkezli borsa platformu Mengata, Paribu Ventures'ın da aralarında bulunduğu yatırımcılardan 60 milyon değerleme ile 4.2 milyon dolar yatırım aldı. Yatırım turu ile ilgili konuşan Mengata kurucu ortağı ve CEO'su Peter Chris, "Mengata'nın sahip olduğu eşsiz proof of liquidity özelliği ile beraber blok zincirde güvenliğe ayrı bir boyut kazandırdık. Kullanıcılarımıza gaz ücreti ödemelerine gerek olmayan bir altyapı sunarken aynı zamanda hızlı ve güvenli olmayı da başardık ifadelerini kullandı. Şu an için 16 kişilik bir ekiple çalışmalarına devam eden girişim uzaktan çalışma opsiyonuyla beraber ekibini büyütmeye devam ediyor. Robotik alanda çalışmalar yürüten Northwestern Üniversitesi mühendisleri şimdiye kadarki en küçük uzaktan kontrol edebilen robotu geliştirdi. Sadece yarım milimetre boyutundaki robot eğilme, bükülme, sürünme, yürüme dönme ve zıplama hareketlerini gerçekleştirebiliyor. Sadece deney amaçlı geliştirilen bu robotlar ilerleyen aşamalarda çok farklı alanlarda kullanılabilir. Bilim insanları özellikle alanın sınırlı olduğu bölgelerde çalışmak için bu tür robotların oldukça kullanışlı olabileceğine inanıyor. Ayrıca çalışması için kablolara veya elektriğe ihtiyaç duymadığı için bir gün insan vücudunda da dolaşabileceği ve operasyonlara yardımcı olabileceği öngörülmekte. Evet yeni ayın ilk 5 dakikada teknoloji gündeminin sonuna geldik. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao ve de bye.